Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sade siyah yazmaya ister düğünde, ister bayramda, ister Kur'an'da, isterseniz gezmede, cenazede kullanabileceğiniz çok modern, çok yeni iğne oyası modelinin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Modelimiz her yaş grubuna da hitap eden bir model. Yani yediden yetmiş yediye örtebileceğiniz harika ötesi bir model. Son zamanlarda gerçekten çok sipariş aldığım bir model. İnşallah sizler de örüp satan arkadaşlarım da bu modelli çok çok siparişler alacaksınızdır. Evet, modelimin yapımına geçmeden önce ilk defa bu videoyla kanalımı ziyaret eden arkadaşlarım kanalıma abone olursa çok çok sevinirim. Zaten kanalıma gelip abone olan, yorum yapan, beğeni bırakan, kendi sosyal medya hesaplarında benim videolarımı paylaşan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Gördüğünüz gibi sade siyah bir yazma. Bu modeli genelde ben sade siyah yazmaya tercih ediyorum. Sizler farklı renklerde de kombine edebilirsiniz. Fakat en güzel siyah yazmaya uyuyor diyebilirim modelimiz. Şöyle ipimizde gördüğünüz gibi siyaha siyah renk bir ip kullanacağım. İğnemiz arkadaşlar şöyle içerisinden boncuk geçebilecek bir boncuk iğnesi kullanacağız. Evet, şöyle yazmamın alt zeminine bu takılarda kullandığımız füme rengi bir boncuğumuz var. Tam siyah değil. Şöyle baktığınız zaman zaten sizler de anlarsınız. Füme rengi bir boncuk. Boncuğumuzun şöyle bir tık büyüğünden tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Hani kum boncuk değil bu. Normal boncuk. Bundan içi için kullanacağız. Bir de rengarenk evdeki kalan boncuklarımız var. Hepsini birleştirdik. Bu şekilde modelimizi yapacağız. Evet, hemen siyah ipimi iğneme taktım ve modelimizin yapımına başlayalım. Evet, ipimi en baştaki böyle yazmamızın en başına tutturdum. Şimdi hem kıvıracağız hem modelimizi yapacağız. Şöyle hafif kıvıraraktan şöyle parmağımızın arasına tutturduk. Parmağımızın arasına tutturduktan sonra iki tane boncuk alıyoruz.
Şöyle iki adet boncuğumu aldım. Hemen şöyle dip kısmına doğru getirip tekrardan hafif kıvırıyorum ve biraz ilerisine ipimizi şöyle tutup arkadan öne doğru ipimizi alıyoruz. İpimizi arkadan öne doğru aldık. Şimdi ilk boncuğumuzun şöyle ilk hemen dibindeki boncuğumuzun içerisinden iğnemizi girdirip bir üst kata çıkmış olduk. Şöyle. İlk başlama yerimiz bu şekilde olacak. Şimdi hemen iki boncuk daha alıyorum. Evet, iki boncuğumu aldıktan sonra tekrar şöyle dibe doğru getiriyorum. Şöyle kıvıralım parmağımızla. Hem kıvıracağız hem yapacağız. Gene aynı şekilde arkadan öne doğru bir ilerisine aynı zürafa boyunda ipimi öne aldım. Boncuğumuz bu şekilde. Hemen dibindeki boncuk içerisinden girip iğnemi üst tarafa çıkartıyorum. İki boncuk daha alıyorum. Şöyle dip kısma doğru getiriyorum. Gene arkadan şöyle hemen zürafa boyu gibi arkadaşlar. Hani zürafa yaparkenki aralık gibi arkadan iğnemi ön tarafa alıp ilk boncuğumuzun içerisinden iğnemi şöyle alttan girdirip üste alıyorum. Modelimizin arası bu şekilde olacak. Şimdi ilk çiçeğimi yapacağız. Tekrardan iki adet boncuk alıyorum.
Alt zeminimiz hep bu boncuktan olacak. Şöyle iki adet boncuğumu aldım. Şöyle dip kısmına kadar getirdim. Şimdi şu beyaz boncuktan bir tık iri olan beyaz boncuğumuzdan bir tanesini şöyle alıyorum. Bunu da dip kısmına doğru elimizle getirdik. Şimdi şu şekil bunu iki parmağımızın arasında tutuyoruz bu boncuğumuzu ve renkli boncuğumuza başlayacağız. Herhangi bir boncuktan başlıyorum. Şöyle ilk maviden başladım. Bir tane mavi boncuğumu aldım. Geriye doğru getiriyorum. Şöyle parmağımızın arasında tuttuğumuz boncuğumuzun şöyle dibine kadar getiriyorum. Şöyle ipimi tuttum. Boncuğun arka kısmından ön tarafa doğru iğnemi geçiriyorum. Bu bizim birinci boncuğumuz oldu. Şöyle elimizle de başa doğru getirip ipimizi çekiyoruz. Şöyle gevşek kalmasın burası. İpimizi çektik. Şöyle de göstereyim. Hemen gene sıkıştırıyorum. Böyle boncuğumuzu tutuyorum tekrardan. Mavi boncuğumdan tekrardan alıyorum. Gene dibine kadar getirip şöyle hemen şöyle tutarsanız kaymaz, daha da kolay yaparsınız. Hemen şöyle orta parmağınızla şu ipi şuradan tutup iğneyi beyaz boncuğumuzun içeri arka kısmından öne doğru getirip çekiyoruz. İkinci boncuğumuzu da koymuş olduk. Gene ipimi tuttum. Hemen mavi boncuğumdan tekrar alıyorum. Dibe kadar getirdim. Şöyle tutup arkadan öne doğru üçüncü kez boncuğumuzu geçirmiş olduk. Tekrardan mavi boncuğumdan alıyorum.
Şöyle dibe kadar getirip arkadan ön tarafa doğru iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde tam altı adet boncuğumuzu dizeceğiz arkadaşlar. Evet, altıncı boncuğumu da geçirdim. Hemen şöyle arkadan beyaz boncuğumuzun içerisinden iğnemi arkadan öne doğru alıp altıncı boncuğumuzu da yaptık. Şimdi şu altta iki tane siyah boncuğumuzdan vardı. O ikisinin içerisinden şöyle üstten iğnemizi alta doğru indiriyoruz. Çiçeğimizin sap kısmı oluşmuş oldu. Şöyle alt kısma aldık. Burada iki adet siyah boncuğumuzdan tekrardan iğnemize takıyorum. Şöyle dibe doğru getirip yazmamızı da hafif şöyle hafif kıvırıp arkadan şöyle dediğim gibi zürafa boyutu kadar iğnemi arkadan ön tarafa alıyorum yazmamızdan. İlk boncuğumuzun içerisinden alttan üste doğru iğnemi tekrardan aldım. Şöyle sıkılaştırırsanız da düpdüzgün duracaktır. İlk çiçeğimizi burada yaptık. Şimdi hemen iki boncuk daha alıyorum. Şöyle iki boncuğumuzu aldıktan sonra dibe doğru getirip yazmamızı hafif kıvırdım. Şöyle arkadan ön tarafa iğnemizi alıp ilk boncuğumuzun içerisinden şöyle alttan üste doğru iğnemizi tekrardan yukarı aldık. Hemen iki boncuğumu tekrardan alıyorum. Boncuğumuzu getirdim dibe doğru.
Şöyle parmaklarınızla tutarsanız yine aynı şekilde zürafa boyutunda arkadan iğnemi ön tarafa alıp ilk boncuğumuzun içerisinden iğnemi tekrardan geçirdim. Bu bizim aradaki mesafemiz olacak. Bu şekilde altı adet siyah boncuğumuzla ara boşluğumuzu yapacağız. Şu an ben üçüncüyü yapıyorum. Şöyle arkadan öne doğru iğnemi aldım. İlk boncuğumuzun içerisinden ipimi geçirip üst tarafa aldım. Şöyle saydığımızda bir, iki, üçüncü boncuğumuzu almış oldum. Şimdi üç boncuğumu da kamera arkasından yapıp geliyorum. Evet, altı boncuğumu bu şekilde ara boşluğuma yaptım. Şöyle saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı adet oldu. Şimdi tekrar çiçek yapacağız. O yüzden iki tane boncuğumu tekrardan ipime aldım. Bu bizim çiçeğimizin sap kısmı olacak. Hemen bir de beyaz boncuk alıyorum. Evet, dibine doğru getirdim. Tekrardan çiçek başlayacağız. Şöyle iyice dibine getirip burada sıkıca tutuyorum artık ipimi. Şimdi mavinin yanına uygun bir renk bulup bu şekilde iğnemi aldım. Hemen şöyle dibine kadar getirip şu beyaz kısmından iğnemi arkadan geçirdim, ön tarafa aldım. Bu bizim ilk boncuğumuz. Hemen ikinci boncuğumu alıyorum. Her çiçek farklı bir renk olacak. Evet, ikinci boncuğumu da geçiriyorum. Şöyle arkadan öne doğru iğnemi aldım. Beyaz boncuğumuzdan. Hemen üçüncü boncuğumu alıyorum.
İğnemi arkadan öne doğru aldım. Dördüncü boncuğumu takıyorum hemen iğneme. Böyle karışık derseniz arkadaşlar sizler farklı farklı da tabaklara koyabilirsiniz renklerinizi. Benimki karıştı. O yüzden ayıramadım da. Bir de ben kameradan bakıp yapıyorum. Biraz daha yavaş yavaş yapıyorum. Sizler uygun bir masada daha kolay yapabilirsiniz modelimizi. Evet, dördüncü kez boncuğumu bu şekilde aldım. Hemen bir boncuk daha alıyorum. Dibine kadar getirip beyaz boncuktan arkadan alıp ön tarafa çıkıyoruz. Son boncuğumu alıyorum çiçekteki. Onu da dibine kadar getirdim. Arkadan ön tarafa iğnemi alıp şöyle sırasında çekiyorum. Evet, altı tane boncuğumu dizdim. Şimdi şu iki tane siyah boncuğumuzun içerisinden şöyle üstten iğnemi girdirip şöyle tutuyorum. Üstten girdirdim iğnemi, ikisinden birlikte alta doğru iğnemi çekiyorum. Şöyle elinizle de düzeltirseniz düzgün bir görüntü alacaktır. Hemen siyah boncuğumdan iki adet alıp aradaki boşluğumu yapıyorum. Şöyle arkadan iğnemi aldım. Ön tarafa geçirip şu ilk boncuğumun içerisinden ipimi geçirip yukarı aldım. Hemen iki boncuk daha alıyorum.
Bu şekilde dibe kadar getiriyorum. Arkadan iğnemi girdirip ön tarafa alıyorum. İlk boncuğumuzun içerisinden ipimi yukarıya çıkartıyorum. Evet. Hemen iki boncuk daha alıyorum. Şöyle dibine kadar getiriyorum. Arkadan öne çıkarttım iğnemi. İlk boncuktan ipimi yukarı çıkartıyorum. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz devam edecek. Hemen farklı bir renkle yapayım ben kamera arkasında. Son bir kez daha arasını göstereyim. İki boncuğumu aldım. Dibine kadar getiriyorum. Şöyle yazmamızı da hafif kıvırıp şöyle zürafa boyutunda arkadaşlar arası. Hemen iğnemi arkadan öne doğru aldım. İlk boncuktan iğnemi girdirip üst kata ipimi aldım. bir, iki, üçüncüyü yaptım. altı tane yapıp geleceğim. Şu şekilde yapıp geleyim. Sizler de yapın. Gelin. Evet. Bu şekilde oyamızın modeli devam edecek. Ben şimdi biraz ilerleteyim. Şöyle ilerlemiş haline de bakın. Daha sonra videomuzu bitirelim. Evet. Ben modelimi bu şekilde ilerlettim. Renklerini de bu şekilde ayarlayıp koydum. Çok güzel, şahane duran bir model haline geldi arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnanın bu sene o kadar çok sipariş aldım ki seneye de bu modelden çok sipariş alacağıma inanıyorum arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet, beni buraya kadar izleyip dinleyen tüm takipçilerime sonsuz teşekkür ederim. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. İlk defa bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da Kanalıma abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün yeni videolardan ilk sizlerin haberi olacaktır. Kanalıma gelen, destek olan, videolarımı beğenip yorum yapan herkese sonsuz teşekkür ederim. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.